Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. John Bolton'dan tehditvari mesaj. Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı seçilirse. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Ukrayna ile Rusya arasında izlediği politika, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine ilişkin ortaya koyduğu şartlar, eski ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton'u rahatsız etti. İngiliz gazetesi Daily Telegraph'ta Batı'nın zayıflığı Putin'i yenilginin pençesinden zafere taşıyabilir başlıklı bir yazı kaleme alan Bolton, makalesinin bir bölümünde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden seçilmemesi gerektiği imasında bulundu. Ukrayna'ya daha fazla yardım yapılması gerektiğini söyleyen, Rusya'nın yaptırımlarla yıpratıldığını ancak Moskova gibi Kiev'in de ekonomik olarak zor durumda olduğunu kaydeden Amerikalı siyasetçi Bolton, konuyu Türkiye'nin savaşa takındığı tavra getirerek Finlandiya ve İsveç çarpıcı bir karar alarak NATO'ya girmek istediler. Fakat Rusya'nın ticari ve askeri partnerleri ihtiyaç zamanında onları terk etmedi. Buna maalesef Cumhurbaşkanı Erdoğan tekrar seçilirse 2023'te NATO üyeliği tartışmalı hale gelecek. Türkiye'de dahil dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.